Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları Yengeç Burcu için neler söyleyecek? Hadi bakalım sizler de odaklanın bütün güzel enerjimle. Şeytan kartıyla başladı yengeçler. Hayırdır inşallah. Denge kartı ve dünya kartı. Bir konuda yanılıyor olabilir misiniz sevgili yengeçler? Bir konuda yanıldığınızı söylüyor kartın mesajı. Size gösterilenle gerçekte olan arasında fark olduğunu söylüyor. Burada birinin size karşı oyun oynaması söz konusu olabilir. Size çizdiği tabloyla e, gerçek arasında büyük bir fark olabilir ve siz belki de bu farkla yüzleştiniz veya çok yakında yüzleşecek olabilirsiniz. Bunu e, kabul etmek veya etmemek arasında kaldığınızı söylüyor kartlar. Buna rağmen devam mı yoksa bitti mi gibi bir soru aklınızda oluşabilir. Ve karşı taraf her şeyi göze almış görünüyor. Yani ben sana gerçeği söylüyorum, e, hatalarımı da söylüyorum. Belki hatasını da itiraf edecek bir noktada. Bir sırrı itiraf edecek belki yaptığı bir şeyi. E, ister kabul et, ister etme ama artık hani senden hiçbir şey saklamak istemiyorum diyor. Ve seninle paylaşacak e, bu konu her neyse gizlenen böyle verdi. Kılıç onlusu, evet biraz tartışmalı, zorlu bir süreç. Hatta şey diyorsun yani hiç bu konuyu açmasa mıydım? Hiç girmese miydim bu konulara? Yani biraz e, seni de zorlayacak gibi görünüyor sevgili Yengeç Burcu. Sanki ama bu konuları açmadan da ilerleyemiyorsunuz. Yani e, bir noktada o ilişkinin, o sürecin devam etmesi için konuşulması gereken şeyler bunlar. E, ve sanki konuştuktan sonra evet hani artık hak ettiğim yerdeyim diyorsunuz. Konuşmadan önce içiniz rahat değil. Konuştuktan sonra sizin de içiniz rahatlıyor görünüyor. Peki devam edelim bakalım. Azize değnek dörtlüsü, değnek dokuzlusu, ası, kader çarkı dörtlü, sekizli, para sekizlisi. Şimdi burada bir ihanet var sevgili yengeçler. Burada bir ihanet var. Bu ihanet bir şeyin söylenmemesi veya yanlış söylenmesiyle bağlantılı. Hiç söylememiş, senden saklamış ve bu sonradan ortaya çıkıyor görünüyor. Belki çok yeni öğrendiğim bir şey, belki de öğrenmek üzeresin ama büyük bir ihanet var burada. Ee, karşı taraf da suçluluk duygusu hissediyor, sen de aynı şekilde. Ee, ve Konuşulması lazım. Yani ne olursa olsun sonuç bir şekilde konuşulması lazım diyor kartın mesajı. Devam edelim bakalım. Geçmişten gelen bir aşk var. Çok güçlü bir enerji. Yani şey gibi, e, her şeye rağmen affedebilir misin gibi bir enerji. Ve değnek ikilisi. Sanki sizin yolunuz bir onunla ve hani e, başkalarıyla da olmuşsun, sen de olmuşsun, o da başkalarıyla da olmuş ama aa, o maya tutmamış ikiniz arasındaki e, olan şey gibi o his bir daha gelmemiş. Böyle bir aşk bu ve tekrar orada bir başlangıç var, bir iletişim var gibi görünüyor sevgili Yengeç Burcu. Peki devam edelim. Güç kartı, kupası, kılıç üçlüsü, joker kartı. Şu anda e, mesafeler var. O kadar ayrı ki. Ya bir konuya odaklandım sevgili yengeçler bu açılımda, bilmiyorum kimle enerjim tuttu ama farklı farklı konular değil, hep bir belli bir konuya çekiyor beni kartlar. E, hani o konu yok mu bu konudan demedim falan gibi arkadaşlar şimdi yorumlara yazabilirler. Bilmiyorum, bir, belli bir konu çekti beni. E, demek ki yani bazı arkadaşlarımıza belki gitmesi gerekiyor. E, böyle düşünebiliriz. Şu anda mesafe var aranızda veya apayrı dünyalardasınız. Aradan yıllar bile geçmiş olabilir. Mantıken görüşmemeniz gerekiyor ama e, kim takar mantığı <laughs> sevgili yengeçler yani. <laughs> İkiniz de diyorsunuz ki hani mantıken olmayacak bir şey ama sevgi, aşk, çekim o kadar yoğun ki birbirinize karşı. O yüzden bir araya geleceksiniz siz bu kişiyle. Ve bu kişi e, bir ihanet nedeniyle bitmiş bir ilişki gibi görünüyor. E, affedilmeyen şeyler var gibi görünüyor ama aşk o kadar fazla ki, aranızdaki çekim o kadar yoğun ki sanki bir noktada e, yani bakar mısın çektiğim kartlara? Bakar mısın? İki taraf da pişman. Yani sen pişman olduğun kadar karşı taraf da pişman. Atılması gereken adımlar atılmadığı için, yapılması gereken e, şey olmadığı için ve bitiş geldiği için sen pişmansın, o da pişman görünüyor. Ve bu çekim devam ediyor yengeçler. Siz tekrar bir araya geliyorsunuz bu kişiyle. Ben kimle enerjim tuttu bilmiyorum ama kartlar beni hep aynı konuya çekti. Aynı konu etrafında döndüm. Ee, şimdi bir de soru cevap yapacağım. Aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünün. Bu arada e, bize soru sormak, bizden yorum almak isterseniz, danışmanlık almak isterseniz aşağıda link var. Melysid nokta com sitemize buradan üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. E, soruyorsunuz çünkü nasıl ulaşacağız sana Melysid diye, aşağıda link var açıklama bölümünde.
Şimdi sorularınızı sorun bakalım Yengeç Burcu. Geliyor gelmekte olan. Daha bitmedi. Bütün engellere rağmen, bütün insanların karşı durmasına rağmen. Çünkü burada bir olay var sevgili arkadaşlar. Kabullenilmemiş e, ama kapanmamış bir şey var. Bir yara var içinizde. Sizin de karşı tarafında ve bu yara zaman zaman ortaya çıkıyor. E, ve mahkeme kartı. Yani burada şöyle bir şey var. Açık ve net olunduğu sürece sanki çözülmeyecek hiçbir sorun yok gibi görünüyor sevgili Yengeç Burcu. Bak sana şöyle söyleyeyim. Siz bu kişiyle buluşuyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz ve sizin hikayeniz yeniden başlıyor. Ben bunu çok net aldım ee, bu açılımda sevgili yengeçler. Şimdi eğer ki bireysel anlamda danışmanlık almak isterseniz linkimiz aşağıda melysid nokta com. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Güzel bir hafta diliyorum sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki kanalımıza abone olduğunuzda da ben de çok mutlu oluyorum. Tekrar görüşmek üzere.